Merhabalar, ismim İrem Eliftaş. Uluslararası Mavi Hilal Vakfı'nda psikolog olarak çalışıyorum.
Merhabalar, ben Beyza Kazmaz. Uluslararası Mavi Hilal Vakfı'nda psikolog olarak çalışıyorum.
İslahiye, Nurdağ ve buraya bağlı köylerde
Kadın ve çocuklarla grup oturumları düzenliyoruz. Farkındalık ve aktivite olmak üzere iki farklı oturum düzenliyoruz.
Öncelikle sabah sahaya geldiğimizde o gün hangi köyde veya yaşam alanında oturumu planladıysak hazırlıklarımızı yapıyoruz.
İkramlıklarımız, roll-up'larımız, katılımcı belgelerimiz, bunları hazırlıyoruz. Bu planlamalar bir ay öncesinden hazırlanıyor. Hangi etkinliği, hangi aktiviteyi yapacağımız.
Sonrasında yola çıkıyoruz. Etkinliği yapacağımız yere vardığımızda öncelikle ortamı hazırlıyoruz. Daha sonrasından katılımcılarımız geliyor ve onlarla tanışıyoruz. Küçük ısınma etkinlikleri yapıyoruz. Bu sayede birbirimizle kaynaşmış oluyoruz. Aslında biraz da ortamı yumuşatmış oluyoruz. Bu ısınma etkinlikleri sayesinde kadınlar bize kendilerini daha rahat açıyorlar ve oturumlarımız daha kolay bir şekilde ilerliyor.
Farkındalık oturumlarında bilgi veriyoruz genelde ve etkileşimli oluyor. Soru cevap şeklinde geçiyor. Aktivite konuları da kadınların isteklerine, ihtiyaçlarına göre belirleniyor. Örneğin stresle başa çıkma, aile içi iletişim, ruh sağlığının önemi gibi konularda çalışıyoruz. Burada da kadınlara kendilerini güvende hissedecekleri ve kendi paylaşımlarını rahatça yapabilecekleri bir ortam sunmaya çalışıyoruz.
Genelde oturumlarımız çok keyifli geçiyor. Kendilerini çok iyi hissettiklerini, gerçekten grup içinde, işbirliği içinde bir etkinlik yapmanın onlara çok iyi geldiğini, kaygı ve stres düzeylerinin çok daha azaldığını bize geri dönüş olarak bildiriyorlar.
Bu oturumlarda çeşitli şekilde örneğin bileklik yapma, kumaş boyama, örgü örme gibi müzik eşliğinde gerçekleştirdiğimiz eğlenceli oturumlar şeklinde oluyor. Kadınlar aslında bir bahaneyle eğlendiklerini, toplandıklarını ve sosyalleştiklerini söylüyorlar. Oturum sonlarında güzel bir bağ kurmuş oluyoruz. Ayrılırken bizi tekrar çağırıyorlar, tekrar gelmemizi istiyorlar.
Ben de 6 Şubat depremlerini yaşamış bir insan olarak onların yaşadığı zorlukları çok iyi anlıyorum ve bu şekilde onlara iyi gelmek beni de çok güzel etkiliyor ve ben de iyileşiyorum onlarla beraber.
Biz sizin yanınızdayız ve seninle birlikte iyileşiyoruz, birlikte iyileşiyoruz aslında diyebilmek ve insanların da bunu hissetmesi bence iyileştiren şeylerden biri oldu. İnsanlar bize karşı çok daha yakınlar ve ilk baştaki süreçte sondaki halini görmek, o değişimi görmek bizim için en büyük motivasyon kaynağı.
Onların yanlarında olmak, onlara iyi geldiğimi görmek, gözlerindeki o ışığı ve parlamayı görmek, mutlu olduklarını görmek benim için çok çok büyük bir anlam ifade ediyor.
İnsanlara dokunuyor olabilmek çok iyi hissettiriyor beni ve ekip arkadaşlarımı. Sahadayız, buradayız. Yalnız olmadıklarını bilsinler.
Ve burada olmaya da devam edeceğiz.
Mavi Hilal Vakfı'nda çalıştığım için çok mutluyum. Onların hayatlarına dokunduğumu gördüm. Elimden geldiğince onlara iyi gelmeye devam etmek ve yanlarında olmak istiyorum.
Burada olmaktan çok mutluyum. Mesleğimi gerçekten çok seviyorum. Ve bundan sonrasında da hep insanlara dokunmak, bu değişimi görmek ve yanlarında olmak istiyorum.